Bakın kendime bir tane çanta aldım. Çok şeker ve çorap falan aldım. Göstereceğim ama ya şuna kilo almamışsın diyorsunuz. Yandan bakar mısınız? Neyi almamışım? Evet, eve geldim. Hemen bir şey göstermek istiyorum. Göstereceğim demiştim çünkü. Normal çorap ama bunların kumaşlarını ben çok beğeniyorum. İnanılmaz beğeniyorum. Çok kaliteli H and M'in kumaşları. İç çamaşırında da öyle gerçekten hani beklemezsiniz hani böyle diğer markalar varken, hani direkt iç çamaşırı ünlü markalar varken. Ama H and M'in böyle ince, ya hepsi değil ama bir şu serisi var. Bunun uzunları da bende vardı. Geçen yıl almıştım. New York'ta o soğukta, ocak soğuğunda hem korumuştu hem hissetmiyorsunuz bile. O kadar kaliteliler. Şöyle yani. O yüzden onların bu renklerini aldım. İşte bu ton, toprak renkleri çok seviyorum. Şöyle yakından şöyle göstereyim. Şöyle şöyle. Şöyle. Neyse ama asıl bu. Bu ne? Bu ne? Bu şey deri ama şey tabii suni deri böyle. Yumuşacık, inanılmaz yumuşak ve küçücük. O kadar hoşuma gitti ki bunun tipi. O yüzden aldım. Çok beğendim. İkinci kez H and M'den inanılmaz aşık olarak çanta alıyorum. Diğeri de iki yıl önce mi neydi böyle, hatta o kareli sürekli taktığım böyle o Chanel deseni var ya. En iyi öyle anlaşılıyor diye Chanel diyorum. Hani cekette, etekte öyle bir kumaş var biliyorsunuz. Hatta direkt adı artık Chanel olmuş. Hatta bir iki arkadaşım onu Chanel sanmış, dedim hayır H and M. <laughs> Hani ondan sonra o <laughs> çok tatlı ve ben aldım da inanılmaz ucuzdu iki yıl önce. yüz yirmi küsur mu, yüz otuz küsur mu lira? O kadar bir şeydi gerçekten. Tabii bu daha pahalı oldu hani zamandan dolayı ama yine yani tabii çok makul de. Ya bu da ne? dört yüz elli. dört yüz otuz, dört yüz kırk işte. Dün akşam bununla ilgili bir şey söylemeyi unutmuşum. Böyle hello, bu arada günaydın. Bu üstte, üzerinde vegan yazıyormuş. Etiketlerini keserken gördüm. Bir de vegan yani. Ama ben bunu çok sevdim. Sanki H and M benim. Ama yok. Bir de şunu fark ettim. Oğlumda devir daim yapıyorum. Çünkü belirli gözlükleri oğlumdan yukarı çıkartıyorum. Gözlük çekmecesinden birkaç tane indiriyorum. Böylece değişik değişik takabiliyorum. <laughs> Arabada çünkü evden çıkarken gözlük almıyorum yani gerçekten. Sonra şeyim böyle uyduğu kadar falan. <laughs> Ama evde mesela daha uyacağı var. <laughs> Neyse. Şu Tom Ford gözlüğümle şunun arkasının çok uyduğunu gördüm. Yani Tom Ford'un arkası şu yanlarıyla. Ofisimin tozu alınırken bir göstereyim önce ne olmuş. İşte bir tek bu kaldı, bir de bu kaldı. Dediğim gibi Snitch de hediyeydi zaten ama kırıldı yani. Kırık bir şey tutamıyorum. Bir Davy Jones'un Legosu var burada. Bu lisanslı. Bu da e, şey doğum günü hediyemdi geçen yıl. Bu da hediye. Melis'cim almıştı.
Um, bu da hediye. Bu Sedna'nın açılış yılında geldi. Çok değerli bir hediye. Solmayan gül. dört yıldır gerçekten böyle duruyor. Altın ve bizim dediğim gibi kuruluş rengimiz. Bu da taşımsı kumumsu gibi bir şey. Ne bu? Böyle bir şey böyle. Neyse işte black and gold. Ee, bu da solmayan gül. Şöyle ay çok karanlık oldu. Tabii tam çünkü ofisin burasında şey yok, ışık yok. Ee, Snitch'le beraber böyle duruyorlardı. O zaman bu böyle çapraz duruyordu. Bu ikisi de Snitch'le önünde duruyordu. Düşürdü bunlar. Şimdi ben de bunu düzleştirdim böyle. Böyle kaldılar. Kanatları böyle tam oturmamıştı. Ondan sonra iyice gevşetilmiş herhalde. Bir şey olmuş. Arkası kırılmıştı zaten, tamam mı? Ben de böyle yine de böyle oturtayım derken tamamen gitti yani, parçalandı. Snitch'in benim için ne kadar değerli olduğunu, ne kadar çok sevdiğimi herkes bilir yani. Hediyeydi bu. Benim için de çok değerliydi ama atmak zorundayım. Çünkü ben evde kırık hiçbir şey, yırtık, kırık bir şey, yani hiçbir şey tutmuyorum hiçbir şekilde. O yüzden gidiyor bu. Ofisimde aynı şey sonuçta benim için. Yani yaşadığınız mekanda böyle bir şey tutmayın. Çok üzgünüm ama yani her Harry Potter hani fanı benim kadar Snitch hayranı mı bilmiyorum. Değişkenlik gösterebilir bu. Genelde Snitch sevilir ama benim için çok değerliydi. En değerli şey objelerden biri yani. Üzgünüm. Gerçekten buna üzüldüm. Ofisimin tozu alınırken olmuş bu. Makyajdan inanılmaz anlıyormuş gibi Dior fırçalar falan yani. <laughs> Hani şevk versin diye ama <laughs> yani sadece masraf olmaya devam ediyor çünkü. Aynı yani hala azıcık azıcık şeyler yapabiliyorum. <laughs> Bu konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum ama <laughs> bilmiyorum. Bak cilt bakımı okey. Ama makyaj I don't know. Yine de her gün kendime söz verdim. Her sabah kendime yapmaya başlayacağım diye birazcık makyaj, en azından azıcık böyle touch up gibi. Sırf o sözümü tutmak için buradayım. Zaten geç kalktım. Early bird olamıyorum bir türlü ki ben öyle yaşıyordum. O yüzden zaten onu düzene oturtmaya çalışıyorum şu an. Bla bla bla. Bu arada Halloween yaklaştığı için e, gönderilmesi <laughs> gereken kargoları Halloween'e koydum. Benim birkaç tane Halloween torbasına koydum. Bu da hediye bana. Bu Los Angeles'tan hediye. Los Angeles'tayken arkadaşım vermişti bana alıp. Um, ki benim göndermem gereken kargolar şu an bunun içinde. <laughs> Pumpkin'le ilgili her türlü hediyeye, her şekle şemaldeki, yani her konu objenin farkı olmadan her şeye kabulüm. Bugün full hediyeden bahsediyoruz. Bu ay bu da annemin hediyesi. Bunu New York'ta almış. Abercrombie en sevdiğimdir yani. Gerçekten ikinci evim bence benim Abercrombie. <laughs> Neyse yirmi bir aslında bu tabii. Şu an ters görünüyor ama uğurlu sayım.
Erkek reyonu tabii ki. <laughs> Annem New York'tan almıştı bunu bana ama çok oluyor. Uzundu o zaman. Dediğim gibi böyle boldu yani. Ama ben bunu yani uzundu sadece böyle. Bol olmuyor çünkü böyle yapamazdım büyük ihtimalle. Neyse. Ee, baya böyle giydim, ondan sonra sıkıldım ondan. Çünkü tabii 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 bol değil. Bol olmadığı için sıkılmışımdır zaten. Böyle dar bir şekilde iniyor ya böyle uzun. Kesin o yüzdendir. Ondan sonra ben de bunu kestim birkaç yıl önce. <laughs> O kadar eski bir tişört ama arada severek giyiyorum yani. Bu arada bakıyordum da bence botoksa gitmeliyim artık. Yani bunu altı ayda bir düzenli olarak yaptırmanız gerekiyor. Ben bu sefer çok geciktim. Bir yıl oldu. Ondan sonra nedenini bilmiyorum. Hiç yapmam böyle şeyleri, aksatmam. Ben zaten çok geç kalmışım. Çok geç başlamışım. yirmi beşten itibaren başlanması gerekiyormuş. Ee, şey touch up şeklinde tabii bizim yaptırdığımız gibi değil şu an belki ama yani o minicik yaptığın şey bir yıl, bir buçuk yıl atacak sana. Yani sen otuza geldiğinde düzenli olarak altı ayda bir yapabileceksin. Ama bende ne oldu? Bana ben o zaman oha yani ben otuz otuz bir yaşında falandım. L A'deyiz yine. Arkadaşımla otururken o dedi. O çok iyi anlar böyle şeylerden. Ondan sonra o dedi benim mesela sen çok mimik yapıyorsun konuşurken ve geç kalmışsın dedi, hani yaptırman gerek. Ben tabii o zaman her şeyden korkuyordum falan ama çünkü çok meraklıyım aslında ama bir korku vardı. Ondan sonra işte o mimiklerin açılır falan, hani düzene girer yaptırmalısın falan dedi diye ben gittim. Öyle başladım, o yüzden çok geç kaldım. Gerçekten otuz otuz bir, otuz bir yaşında falandım ya, yalan olmasın yani geç, çok geç arkadaşlar. Ondan sonra o yüzden de ne oldu işte? Neyse <laughs> Los Angeles'ta işte aradık bulduk, güzel bir doktor buldum, bayağı iyi. Ee, gittik. Gittim yani. Ee, önce yaptı ama şimdi tabii kontrol ediyor ya işte iki hafta sonra falan. Bana iki ay sonra bir daha yaptı aynı oranda, iki ay sonra bir daha. Yani o altı ay içinde ben üç kere daha oldu. Çünkü daha o da aynı doktor da aynı şeyi söyledi işte aşağı yukarı. O yüzden o, o altı ay boyunca üç kere bayağı bana uygulama yapıldı. Ondan sonra altı ay altı ay rutinle ben başlayabilmiştim. Düşünün. Hani o yüzden böyle şeyleri geciktirmeyin. Gerçekten bunlar önemli yani. Arkadaşımın dediği gibi o zaman bana öyle demişti yani. Resmen kulağıma küpe olmuş benim. Şey demişti yani o oraya yerleştikten sonra o çizgiler hani ne anlamı var, tamam mı? Hani çok doğru. Neyse, gördüğünüz gibi sadece YouTube konusunda yardımcı olmuyor. <laughs> Life coach. <laughs> Yemin ederim sözünü dinleyenin hayatta mutlu ve başarılı olmamasının imkanı yok ya. <laughs> Gerçekten. Kaşımı boyamaya çalışıyorum ama appreciation moment'a geçtim. <laughs> Neyse, gerçekten söz veriyorum. Bugün enerji koruma videosunu çekeceğim. Çünkü acayip bir leak söz konusu. Yanlış yoldasınız. <laughs> Light'a doğru çekmek için sizi <laughs> o videoyu çekeceğim çünkü gerçekten ya. <laughs> Bazı insanlar o kadar yani o rezalet hani yarattıkları karmayla nasıl sürüm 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 <laughs> yaşayabiliyorlar anlamıyorum ama nasıl demeyeyim. Çünkü merak etmiyorum, iptal. Yani umurumda bile değil, no. <laughs> Sadece buna evrenle konuşma. Sadece şey yani ilginç. Oh my god şeklinde yani. Bu arada benim kaşlarım aslında müdahaleli. Çünkü yok. Tamamen küsmüş durumda. Belirli yerleri var, belirli yerleri yoktu böyle. Ondan sonra ve onu çok başarılı biri o konuda, böyle çok severim kızı. Artık böyle arkadaş oldu yani, hani annem falan da gittiği için hani annemler falan çok sever. Ailemizin hani arkadaşı olduğu gibi bir şey oldu. Ondan sonra e, kız çok başarılı bu konuda. Çok güzel yapıyor kaşlarımı. Ama ben önce botoks işlerimi falan halletmek istiyorum. Onlar bir bitsin, bir dinlensin, bir otursun. Ondan sonra kaşıma gitmek istiyorum açıkçası. Eee... En son şey olarak yani istiyorum onu. Çünkü acımıyor, etmiyor. Hiçbir şey olmuyor onda. Hani öyle microblading değil arkadaşlar. Ben microblading'e asla dayanamam. Asla da tavsiye etmiyorum. Ew. Pudralama sadece bu. Hissetmiyorsunuz bile yani hani. Öyle bir şey. Aman diyeyim. Yanlış anlaşılma olmasın ama o zamana kadar oradaki şu açıklığı da işte şu far şeyiyle işte farlardan biri de yani bayağı göz için. Şimdilik öyle yapıyorum yani açıkçası. Zaten boyalı. O yüzden çok bir şey olmuyor yani. Çok bir şey fark etmiyor da. Sanki biraz daha eşit duruyor. Çünkü bir tanesi böyle daha açık gibi. Ay neyse. Rimel falan sürmeyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım yani. İçimden gelmiyor. Neyse şu bana orada kesin güzel, çok güzel, bu çok güzel diye Revolution'ın ee, sabitleyicisini, makyaj sabitleyicisini sattılar. Revolution Pro işte. Hem hydrating şey varmış çünkü hyaluronik asit var içinde ve vitamin E. Çok güzel, çok güzel bunu alın deyip anlamıyorum ya. <laughs> Nasıl olsa alsın. <laughs> Onu sattılar. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Çünkü bence MAC'in üstüne yok yani ama deneyeceğiz. Neyse en azından altın rengi. Ee, o güzel tabii ki bir aslan olarak. Aslan yelesi gibi çok seviyorum. Böyle yoluk yoluk olsa da şu anda fön çekilmeden önce. Çünkü fön çekince kuş kadar olduğu için hmm diye inecek böyle. <laughs> Çünkü çok ince telli saçım. Çok ince telli. O yüzden aslında benim saç önerilerimi daha dikkate almalı insanlar. Çünkü zaten saçı gür olan insanlar zaten bebek gibi. Ne yaparsa yapsın zaten süperler. Tabii ki iyi bakmaları gerek de yine de her ihtimal karşı ama bu kadar işlem görmüş bir saçı, bu kadar arkada yara olmuşken onu düzeltilmiş hali işte psikolojik olarak hep konuşuyoruz. Neyse.
O saçı en azından hani bu hale getiriyor. Şu hal bile, tamam mı? Şu bahsi, şu gördüğünüz hal bile nereden nereye gelmiş hali. O yüzden asıl gerçekten ne hallerdeyken, ince telliyken yine saçını bu kadarcık bile olsa kurtarmış insanların kullandığı ürünlere daha çok güvenmeniz gerekiyor. <laughs> Yani bence. Evet, neyse işlerimizi halledelim, dönelim ve gerçekten faydası olacak videolar çekmeye devam edelim.